Arkadaşlar bugünler çok video çekemiyorum. Geçen herkese bedava karakter verdiler. Ben de Finx yoktu, çıkarmak istiyordum. Yarın otuz bin videoları gelecek. otuz bin olmaya çalışacağız. Bugün yan hesaptan oynayacağım. Her karakteri iki yüz kupa yapacağım. Bu hesabı yüz K'ya kasacağız. Adımı böyle yapmak istedim. Az başka ad bulamadım. Bakalım. Siz de bana yardım etmek istiyorsanız yardım edebilirsiniz. Bakın I D'mi buraya bırakıyorum. Burayı, burayı durdurup bana arkadaş davet atabilirsiniz. Tamam. Ekledim mesela. Ana hesabımdan kendime ekledim. Siz de bu beni ekleyebilirsiniz. Bugün yeni karakteri almadım. Ama bugün iki bin kupa olacağız. Yan hesabım. Yan hesabıma kit çıkarmaya çalışıyorum. Gün bir. Ama yine de her karakteri iki yüz yapıp iki bin kupa olacağım. Bu artık bu hesaptan kasıyorum. Ana hesabı bıraktım.
I cannot lie.
İğrenç bir aksuar kullandı. Allah. Hayır ya. Spike'ın mermileri de maşallah. Neyse durdurayım. Maçı kazandığımda geçeriz. Evet, maça geçtik.
You cannot outrun the desert.
Bugünler çok video atamıyorum. Ama on aboneye ulaştık. Çok teşekkürler.
I'm way too curious to be
Bot geldi, çok iyi. Galiba bir maç kaybettiğim için bot geldi ama botu eğleneceğim şimdi.
I like big boxes, and I cannot lie.
Botlara, botlara yenilirsem adımı değiştiriyorum.
I'm way too curious to be furious.
Ama botlar çok kolay ya.
Şu kutulara saldırayım da öldüremesinler. Öldüremeyecekler ama. Bu son maç.
I shall have my kingdom.
bin dokuz yüz kupa oluyoruz. iki bin kupa olmaya son maç kala ben tekrar açacağım.
I like big boxes.
Lan. Ha bir olmamış. Yarın Edgar kasımlar var. Ya da bugün Edgar kasacağım ya. Canım çok sıkıldı. Başka bir video çekeceğim. O videoda da Edgar kasacağım. Edgar üç yüz kupa yapacağım. Çünkü her arkadaşımın Edgar'ı bin kupa oldu artık. Yani her arkadaşımın değil de. Ana hesapta var bin kupa. Neyse. Dur şu star hediyesini de açalım. Star hediyesi değil ama. Hadi ben iki bin kupada görüşürüz. Bir maç Mortis'le oynayayım dedim. Bot geldi ama yine de neyse. Bugün Edgar'ı üç yüz kupa yapma videosu gelecek. Sonra hedef bin kupa olacak. Yarın kostüm geliyor. Bana veriyorlar yani. Şu Edgar var, onu öldüreceğim şimdi. Ya ama seviyesi yüksek değil ki öldüreyim. Evet, çalabileceğini mi zannediyorsun ha? Bana nasıl oto basmadım. Sadece canım istedi oto basmak. Yoksa oto basmam ben. Mermisi de olsa dislike devri bitti. Artık like atıyorum. Bir, bir maç oynamak istedim sadece. Hayır abi, tamam.
Ben iki bin kupa son maçta görüşürüz. Bye. Mega kutu, sadece bunu mega kutu için açtım kaydı. Karakter çıksın hadi. Kostüm ne ya? Neyse iki bin kupada görüşürüz. Arkadaşlar iki bin kupa için son maçlar. Bu maçları da kayıt alayım dedim. Ya beni yener ki şu ya. Orada da bir.
My excellence is undeniable.
Ben niye onu aldım? Kay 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 kes kes. Evet. Son maçlar. Az önce bir aksilik oldu. Yanlışlıkla yayını kapattım. Yayın değil, videoda. En sevdiğim karakter Nani ama asla kasmayacağım. Bufflanması gerek. Çok çok güçlü çünkü. Bulu bile yeniyor. Tek yükle. Ana hesabımda bu karakteri iki yüz kupa yapacağım. Ay, iki yüz demişim ya. bin kupa yapacağım. Benim iyice ben Türkçe unutmaya başladım ya. El Primo bile tek attı o kadar yani. El Primo gitmeseydi ölecekti yani. El Primo gel buraya. Kit mi var orada? Ya bir tek şu kit bana çıkmadı ya. Herkeste kit var. Diyecektim lan az kalsın. Ya şimdi gel bunu bul ya. Ben dislike'çi değilim. Ondan dislike basmadım.
Super rare.
Son iki maç kaldı.
Yarın üç bin videoları gelecek. Ya da bugün. Bu video çok uzadı. on dakikalık bir video oldu. Hızlı bitireceğim. Hadi bir kişi kaldığında devam. Ben açamadım kayıt. Hı, açtım. Bu son maç. Bu maçı kazanırsak iki bin kupa alıyoruz. bir, iki, üç. Bugün hastayım, o yüzden video çekmiyorum. Ne oluyor lan? Öksürüğüm de bugün tuttu. Ha, tam dışarı çıkacakken. Ya hayır ya. Hiç tutturamıyorum o adam. O... doksan iki canı kaldı, hadi öl artık. Ya oha, ama ben bunların şeyleri nasıl öldüreyim ya? Milyon tane geliyor. Hayır. Seni küçük yavrum mu öldüreceğim? Ve iki bin kupa. iki bin kupaya ne veriyorsun? Altın mı? Ya bin altını ben ne yapayım?